Dostum ne bir lambam var, ne bir reflektör yeleğim var. Yani Samsun Karayolu'nda üçüncü şeritte böyle gitmek çok hoş değil. Köprünün altını kullanacak eminim. Eskortluk yapacağım artık sana. Ne yapayım? Köprünün altından niye gidiyorsun ya? Şuradan üstü kullanman gerekiyor. Sana eskortluk yapıyorum evet. Ne yapayım? Köprünün çıkışına kadar seni çıkartalım. Ama köprünün üstü varken altı kullanması hoş değil. Bildiği de bir yol burası. Eminim. Ama ne reflektif yeleği var, ne bir arkada lambası var. Yani ne diyeyim? elli kilometre hızla gidiyor bu araba. Daha halen orta şeritte. Ya sağ tarafa geçsene ya.